Hoş geldiniz arkadaşlar. İyi akşamlar. Merhabalar, merhabalar. Daha doğrusu iyi geceler diliyorum arkadaşlar. Ee, konu yemek kanalı olunca arkadaşlar böyle her zaman bir yemek işi. Şöyle bakın. Bunlar bizim bahçemizin fasulyeleri arkadaşlar. Bunları şimdi hazırlayacağım. Böyle bu gece uykum yok biraz. İyi geceler. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bakınız. Kendi bahçemizin fasulyeleri. Köyde e, kendimizin e, güzel. Bakınız. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Barbunya. Bunları şimdi sizinle sohbet ederken arkadaşlar hazırlayacağım. Ee, gördüğünüz gibi. Hmm. Hoş geldiniz. Merhaba. Tanıyabilir miyim sizi?
Gecenin bu saatinde arkadaşlar oturdum fasulye ayıklıyorum. Bakınız. Taze barbunya gördüğünüz gibi. Bunlar bizim kendi bahçemizin fasulyesi. Böyle köyden getirdim arkadaşlar. Hoş geldiniz. İyi akşamlar. Gecenin bu saatinde fasulye ekliyorum arkadaşlar. Konu yemek kanalı olunca her şey dahilinde. Her şey konuya dahil oluyor. Gördüğünüz gibi ben de fasulye ekliyorum. Bunlar bizim kendi bahçemizin fasulyeleri. Barbunyalar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Tanıyabilir miyim sizi? Böyle güzel bir fasulye, kahve, sohbet. Evet arkadaşlar, neler yapıyorsunuz? Biraz geç bir saat arkadaşlar. Ben işten e, biraz geç çıktım bu akşam. Böyle e, sizinle sohbet etmek istedim. Biraz uykum da yok. Hani hem sohbet hem de böyle otururken fasulyeleri de şöyle bir ayıklarız diye düşündüm. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Merhabalar. Arkadaşlar teşekkür ederim. Yayına katıldınız. Sağ olun. Tanıyabilir miyim sizi? Acaba nereden katılıyorsunuz yayına? Sorularınız yok mudur arkadaşlar? Görüntü kalitesi nasıl arkadaşlar? Bana bu konuda bilgi verirseniz çok ama çok mutlu olurum. Hoş geldiniz. İyi geceler efendim. Merhabalar. Çok teşekkürler katıldığınız için. Kahvemi içiyorum arkadaşlar. Şöyle sizinle e, güzel bir sohbet. Ve bu sırada da böyle köyden getirdiğim kendi bahçemizin doğal ürünleri olan fasulyeleri bir yandan da e, ayıklıyorum. Şöyle. Bunlar bizim kendi e, doğal, kendi bahçemizin fasulyeleri. Evet, bunları şimdi hazırlıyorum. Yarın e, yemek yapacağız arkadaşlar. Aslında bunu eşim yapacaktı ama ben sizinle sohbet ederken hem böyle vakit geçer hem de sizinle sohbet ederim. Biraz da değişiklik olur diye normalde kendim yapıyorum.
Evet arkadaşlar, sorularınız var mıdır? Lütfen sorularınızı alın. Taze fasulye sever misiniz mesela? Fasulyenin en çok sevdiğiniz yemeği nedir? Sorular gelmiyor mu arkadaşlar? Mesajlar gelmiyor mu? Kanala abone değilseniz arkadaşlar lütfen abone olmayı da ihmal etmeyelim. Evet. Hoş geldiniz. Merhabalar. Evet, tanıyabilir miyim sizleri arkadaşlar? Mesajlarınızı görmek istiyorum. Lütfen mesaj atarsanız. Hoş geldiniz. Merhabalar. İyi akşamlar efendim. Nereden katılıyorsunuz yayına? Ben de fasulye kırıyorum arkadaşlar. Normalde ben, e, benim çok yaptığım şey değildir bu. Genelde eşim yapar bunu. E, ama o bugün yapamamış. Ben de sizinle sohbet ederken bakın şu ilmekli fasulye, bunları normalde çok sevmem. Ama araya karışmış. Sizinle sohbet ederken ben de fasulyeleri bir yandan da çıt çıt kırıyorum. En sevdiğim bu barbunyadır arkadaşlar. Bu barbunyayı gerçekten e, böyle bayılırım. Yaş ve kuru hiç fark etmez. Hoş geldiniz. İyi akşamlar. İyi geceler daha doğrusu. Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar mesajları göremiyorum. Mesaj gönderiyor musunuz? Lütfen mesajlarınızı iletiniz. Yorumlara yazınız. Ayrıca görüntü kalitesiyle ilgili lütfen bana da bilgi verirseniz çok mutlu olurum. Görüntü buradan nasıl? İnternet bazen problemli çekiyor. O yüzden öğrenmek istiyorum. Hoş geldiniz. İyi akşamlar. Merhabalar. Çok teşekkürler. Demircan'ın Lezzet Dünyası kanalındasınız. Gecenin bu saatinde oturdum fasulye kırıyorum arkadaşlar. Sırf sizinle sohbet edebilmek için e, bunu da böyle bir yandan hem tanıtıp hem de böyle biraz eğlencesine gibi bu işi yapıyorum şu an. Çok da güzel. Bu kendi bahçemizin fasulyesi arkadaşlar. Doğal, köyden getirdim. E, tamamen kendi üretimim. Ben Kastamonu merkezde yaşıyorum ama annem gibi köyde. Bahçemiz var arkadaşlar. Mısır tarlamız var. Hatta mısırları da göstermek istiyorum size müsaadenizle. Burada mısırım da var. Hoş geldiniz. İyi akşamlar. Bakın arkadaşlar, bunlar da mısırlarımız.
Hoş geldiniz. Ne kadar güzel görüyorsunuz arkadaşlar. Mısır'ın güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten yani şöyle söyleyeyim. Hepimiz zaten bunu biliyoruz ama Allah'ın verdiği nimetlerin gerçekten o kadar, yani şunun güzelliğine bakın. O farklı, bu farklı. Yani binlerce, milyonlarca ürün, bitki, hepsi bambaşka güzellik, bambaşka nimet. Kendi bahçemizin doğal ürünü arkadaşlar. Fasulye e, çok da güzel oluyor gerçekten. Hani biraz e, uğraştırıyor ama e, sonuçta emek değiyor yani gerçekten. O yüzden sizleri tanıyabilir miyiz arkadaşlar? Hangi şehirlerden katılıyorsunuz yayına? Lütfen e, bulunduğunuz şehirlerde yazarsanız çok mutlu olurum. Kanala abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Destek olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. E, aslında normalde arkadaşlar fasulyeler çok daha iyi oluyordu gerçekten. Bizim e, yöremizin, bizim köyümüzün fasulyeleri gerçekten iri oluyordu. Ama bu sene birazcık e, ufak çünkü çok kurak bir mevsim oldu. Yaz mevsimi. Ise üç dört ay hiç yağmur yağmadı. E, tabii ki vakit bulunduğu e, süre içerisinde imkanlar e, dahilinde sulanmaya çalıştı ama yetersiz kaldı. Pars'a hoş geldiniz. O yüzden e, her yılki gibi değil. Yine iyi ama çok daha iri, e, çok daha büyük oluyordu fasulyeler normalde. Ama bu kadar oldu. Daha da e, gelişir şimdi. Hani daha tam o kadar çok çeşidi var ki fasulyenin de bazen e, şunu bu da yine başka bir fasulye türü. Evet arkadaşlar, biliyorum biraz geç bir saat, o yüzden kusura bakmayın sizi bu saatte böyle e, yayına davet ediyorum ama bunlar bazıları ilmekli fasulye, o biraz dikkat etmek lazım. Hoş geldiniz, merhabalar, iyi geceler.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. İyi akşamlar. Neyse arkadaşlar, bunları biraz yarın işin kaldığı yerden devam eder. Saat de epey bir geç oldu. Hmm. Anti Kemalist. Hoş geldin. İlginç. O merak ettim.